Merhaba. Kedilerle ilgili merak ettiğiniz bir konuyla karşınızdayım. Kediler soğuğu hisseder mi? Bu videoda kedilerin soğuk algısı hakkında detaylı bilgi vereceğim. Kedilerin soğuğa karşı hassasiyetleri, vücut ısıları ve soğuktan korunma yöntemleri gibi konuları ele alacağız. Ayrıca kedilerin soğuk havalarda usuduklarını nasıl anlayabileceğimiz ve onları nasıl koruyabileceğimiz hakkında da bilgiler paylaşacağım. Eğer kedinizin soğuğa karşı hassasiyeti hakkında endişeleriniz varsa veya soğuk havalarda kedinizi nasıl koruyacağınızı merak ediyorsanız, bu video tam size göre. O zaman, videoyu izlemeye başlayalım. Kediler sıcaklık değişimlerine karşı insanlardan daha hassastır. Kurkları onları soğuktan korurken, aşırı soğuk havalarda usuyabilirler. Bu nedenle, kedinizin usuyup usumediğini anlamak ve ona göre önlemler almak önemlidir. Kediler hangi sıcaklıkta usur? Kedilerin usuma eşiği, yaşına, cinsine, sağlık durumuna ve kurk kalınlığına göre değişebilir. Genel olarak, 18 derecenin altındaki sıcaklıklarda kediler usuyabilir. Ancak, bazı kediler daha düşük sıcaklıklara dayanıklı olabilirken, bazıları daha hassas olabilir. Bir kedinin usudugunu nasıl anlayabilirim? Kedinizin usudugunu gösteren bazı belirtiler şunlardır. Titreme, kediniz titriyorsa, usudugunun acık bir işaretidir. Kamburlasma, kediniz usudugunda, vücudunu küçültmek ve ısı kaybını azaltmak için kamburlasabilir. Saklanma, kediniz usudugunda sıcak bir yer aramak için saklanabilir. Daha az aktif olma, kediniz usudugunda daha az aktif olabilir ve daha çok uyuyabilir. Soğuk burun ve kulaklar, kedinizin burnu ve kulakları soğuk ve nemli ise, usudugunun bir işareti olabilir. Kedinizi soğuktan korumak için neler yapabilirsiniz? Kedinizi soğuktan korumak için şunları yapabilirsiniz. Kedinizin içeride kalmasını saklayın. Soğuk havalarda, kedinizin mümkün olduğunca içeride kalmasını saklayın. Kedinize sıcak bir yatak saklayın. Kedinizin uyuyabileceği sıcak ve rahat bir yatak saklayın. Kedinize sıcak su verin. Kedinizin içebileceği ılık su saklayın. Kedinizi yıkarken ılık su kullanın. Kedinizi yıkarken ılık su kullanın ve yıkadıktan sonra iyice kurulayın. Kedinize sıcak bir battaniye veya kazak giydirin. Kediniz usuyorsa, ona sıcak bir battaniye veya kazak giydirin. Kedinizin usudugundan şüpheleniyorsanız, veterinerinize danışın. Veterineriniz, kedinizin usudugundan emin olmak için gerekli muayeneleri yapacak ve ona uygun tedavi önerecektir.
Kedim usurse ne olur? Kediler, tıpkı insanlar gibi, soğuğu hissederler. Ancak, kediler insanlarınkinden daha kalın bir kurke sahiptir ve bu da onları soğuktan daha iyi korur. Yine de, kediler çok uzun süre soğukta kalırlarsa usuyabilirler. Bu durum, özellikle yavru kediler, yaşlı kediler ve sağlık sorunları olan kediler için tehlikeli olabilir. Kediler de soğuk kediler usuduklarında çeşitli belirtiler gösterebilirler. Bu belirtiler arasında şunlar yer alabilir: titreme, uyusukluk, iştah kaybı, saklanma, hızlı nefes alma, zayıf nabız. Kedilerde hipotermi. Kediler çok uzun süre soğukta kalırlarsa hipotermiye girebilirler. Hipotermi, vücut sıcaklığının tehlikeli bir şekilde düşmesidir. Hipotermi, kediler için ölümcül olabilir. Kedimin üşümesini nasıl önleyebilirim? Kedinizin üşümesini önlemek için şunları yapabilirsiniz. Kedinizi soğuktan uzak tutun. Kedinize sıcak bir yatak saklayın. Kedinize bol su verin. Kedinizin beslenmesini saklayın. Kedinizin sağlığını düzenli olarak kontrol ettirin. Kediler soğuğa karşı hassastır. Kedinizin üşümesini önlemek için gerekli önlemleri alın. Not: bu bilgiler veteriner hekim tavsiyesi yerine geçmez. Kedinizin üşüdüğünden şüpheleniyorsanız, lütfen hemen bir veteriner hekime başvurun.